Bülent selam.
Merhaba.
Ta Ankara'dan ekmek almaya diye çıktın.
Aynen.
Geldin bizim Şile Darlık Kabaağaç'a. Hoş geldin öncelikle.
Hı, hoş bulduk.
Şimdi senin gibi epeydir motor kullanan insanlara e, sorduğum bir format var. Sana da soruyorum. İlk motorun neydi?
Tabii hiç ilk motorlar, ilkler unutulmaz biliyorsunuz. Ben ilk motorum tabii genç, çok gençken önce kendi sahip olmadığım ama kiraladığımız elli C C Puch'lar vardı. Onlar beni çok heyecanlandırmıştı ama benim şahsen sahip olduğum ilk motor tabii Çinli bir motor iki yüz, e, Ramsey G Y iki yüz. Bu Ramsey G Y iki yüze gezeriz vesaire diye almıştım. Ondan sonra hoplama zıplamalar sonrası ve güc-, gücün yetersizliği sebebiyle özellikle yokuş çıkarken vesaire, rampa çıkarken, e, bu motorun telleri kopmaya başladı zıplamak, zıplamaktan dolayı. Ondan sonra <laughs> çok radikal bir motor aldım. Honda <laughs> C-, C R F dört yüz elli R.
Ondan önce te- telleri kop dediğin şeyleri mi kopuyordu yani?
Te-, te-, jant, jantın telleri kopuyordu.
Jant telleri.
Sonra, e, C R F dört yüz elli R aldım ve sıfıra çok yakındı. İnanılmaz korkunç bir gücü vardı. Biliyorsunuz bu motocrosser'dır. on dokuz inç arka, e, arkadır.
Türkiye'ye getiriliyor muydu bunlar?
Çok az vardı ve, e, bir, e, abimiz satıyordu. Ben de o arada hatta olma falan dediler. Çünkü motocrosser olduğu için çok, e, çok çok tepkilidir o motorlar. Neden? Çünkü rampa atlamak için.
Şey, e, çalıştırma sistemi kickstart tabii.
Kickstart. Tabii ki kickstart'tır. Doğru. Çok önemli o. Elektrik start.
Kompresyon boşaltabiliyor musun?
E, evet, onun bir de, e, dekompu vardır. Dekompa basarsınız. E, e, pistonu o tam e, tap de, ölü, tep, tepe ölü noktaya getirirsiniz. Ondan sonra basarsınız. Dekomp alırsınız, sonra basarsınız. Yani onun bir o, o altı yüz elli, onu da ona da geleceğiz.
Bacak kıran cinsten.
Arkasından dağlarda gezmek için vesaire bir de X R altı yüz elli R aldım. Onu rahmetli, e, çöl kaplanı Kemal Merkit'le de kullandım ve hala onu satamadım onun anısına. Rahmetli olduktan sonra. O rahmetli olmadan en önce, e, çok kısa bir süre önce onunla, e, Toroslar'da sürmüştük beraber. Çok sportmen bir adamdı. Allah rahmet eylesin. Burada da anıyorum kendisini. Daha sonra, e, Barkın'la zaten tanışıklığımız vardı. O biliyorsunuz bu şeyci, enduroculara falan tepeden bakardı. Allah rahmet eylesin. Çok tatlı bir arkadaştı. E, dedi şey, e, spor motor alalım.
Nereden tanışıyorsun sen?
Geldi, Ankara'ya gelmişti. Orada tanıştık. Fakat altın elbiseli adam değildi o zaman. Çok önceleri yani.
Hmm.
O da havacılıkla ilgilenirdi. Ben de onu anlatmayı severdim. O anlatmayı sevdikçe aramızda bir modelcilik vardı.
Biraz modelcilik sende de var galiba.
Çok güzel Maslak'ta bir e, atölyesi vardı. Ben oraya gittim geldim falan. Ondan sonra o altın elbiseli adam oldu. Zaten başka bir mecra oldu. Efsane oldu. Allah rahmet eylesin. O Ankara'ya geldi ve Ankara'ya geldikten sonra bir arkadaşımızdan yeşil Kawasaki e, iki bin dört Z X on R aldık. O de yok ikinci el ama az kullanılmıştı.
Sıfır mı bu?
O onların biliyorsunuz E, çok iki bin dört Z X onların en büyük özelliği birebir iki yüz, yüz seksen altı kilo yüz seksen altı beygirdir. İlk buna ulaşmış motordur. Çok güçlüdür yani, onu söylemesi istiyorum. Ve lakabı dul bırakandır. Neden? Çünkü Amerika'da en çok o yıl en çok kaza yapmış motordur.
Artık benim bu dünyada günahım kalmadı. Ben sevaplarımı topladım. İçim rahat. Bana bir şey olmaz bu alemde diyorsanız, artık kredi kartı borcunuz, işte sağa sola bir şey hesabınız kalmamışsa, herkes tarafından sevilen, işte zamanında dini itikatiniz sağlamsa, vecibeleri yerine getirmişseniz alınabilecek bir motordur.
O motor e, almama vesile oldu. İstanbul, İstanbul'a defalarca İstanbul Park'ta gelmeme, California Superbike School'da bununla, bununla yani Z X on'la beraber e, öğrenmeme vesile oldu. O müthiş bir motordu.
Ben hatırlıyorum iki bin on yıllarında senin yayınladığın bir video vardı.
Evet. Aynen.
Hatta şimdi Bülent'ten sözü aldık. E, bulabilirsek videoyu tekrardan Sanço ve Arkadaşları kanalına koyacağız.
Evet, evet. Bulursan aynen. Aynen. O müthiş bir motordu. Müthiş gidiyordu. Ee, ve e, sürmesi de biraz zor bir motor. Biliyorsunuz onunla o tarihlerde şu andaki motorların hiçbirinde sürüş yardımlarının hiçbiri yoktur.
Tabii tabii. Sürüş yardımlarının hiçbiri yok.
Her şey sizde bitiyor. Ve motorun çok agresif olduğunu söylemek herhalde çok normal, acayip agresif bir motordu. Daha sonra işte C B R bin R R, R bir, iki bin on beş R bir, R S V dört, yeni, yeni R S V dört Factory, bunları kullandım. Ama e, o elli C C Puch ve o ilk e, motocross olan e, C R F e, dört yüz elli R'ı hiç unutmuyorum. Arada bir e, D R altı yüz elli S M, S E oldu, sarı, sarı kızdı iki bin dört ve orijinal Amerikandı. Bir de onu sattığıma çok üzgünümdür. Son bir şey, onu da B M W e, bin yüz elli e, G S Adventure'ım vardı. Bir de onu sattığıma çok üzgünüm. Keşke ikisini en azından tutabilseydim diye hep düşünmüştüm.
Gri miydi, siyah mıydı G S?
Griydi.
Ha.
Tabii onların depolarını doldurunca omuzlayarak düzeltirsiniz.
Evet. Evet.
O çok ağırdır yani. Ama o böyle onun verdiği tabii o zamanların hissiyatı.
Selesi, mono sele değil miydi?
Evet, monoseledir, bravo.
Değil mi? Arkaya öne gidebilesin diye.
Aynen, tek seledir ve yüksektir.
Biraz da yüksek olduğu için yan ayaktan kaldırırken.
Aynen, omuzlarsınız veya poponuzu dayarsınız, o öyle kalkar.
Evet.
Yoksa o tank, dolu tankla çok zordur yani. Hele ters eğime falan koydunuz, ayva yediniz. Ama üstünüze, üstüne bir kere binip yürüttüğünüzde inanılmaz bir denge vardır o motorda. Daha sonra zaten işte bin üç yüze kadar e, ilerledi.
Şimdi buraya neyle geldin?
E, buraya F J R bin üç yüz ile geldim. F J R bin üç yüz iki bin on sekiz. Çok tabii e, bu işler için uygun. E, bir motor. Sabah geldim. Birazdan da döneceğim.
Ve
Yaklaşık dört yüz elli. Burada da birkaç yüz sürdük mü bilmiyorum ama iki yüz sürdük işte, yaklaşık bin, bin yüz kilometreyi geçeceğiz bir günde ve çok hiçbir ra, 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 aynen rahat rahat geri döneceğim inşallah.
iki yüz sürmüşüzdür. Bir günde. <laughs> Maşallah var.
O da çok güzel bir motor. Hala tutuyorum.
Şu anda sahibi olmadığın ama ben şu, keşke şundan bir tane alsam dediğim bir şey var mı? Her zaman motorcunun vardır da.
Evet, e, mutlaka e, oluyor. Ya ben tabii yarış motorlarından çok artık şöyle bir hani nasıl diyeyim Scrambler türü bir motor. Çünkü neden Scrambler? Benim Derbi Mulhacen e, <laughs> altı yüz elli dokuzum da vardı.
Evet, hatırlıyorum.
O da çok güzel, çok tatlı, hiç sizi e, zorlamayan, biraz tek silindir titremesi size hayatta olduğunu göster.
X T altı altmış motorlu, değil mi?
Bravo, X T altı altmış motorlu. Çok güzel, çok tatlı giden, sizi böyle agresifleştirmeyen motor. Şu anda bakıyorum, neredeyse bütün motorlar agresyon, e, hızlı gitme üzerine kurulu. Oysa motorculukta çok güzel, böyle yumuşak ama keyifli sürüşler e, de yapılmasını özellikle izleyici arkadaşlara tavsiye ederim.
Bu arada o Mulhacen'in e, altı altmış motorlu kombinasyonu enteresandır. Ön on sekiz inç galiba.
Bravo, bravo.
Değil mi? Arka kaç? Arkada on sekiz, arkada on sekiz.
O da, bravo. Aynen on sekiz on sekizdir. Çok nadir bulunur.
Ve aslında Piaggio üretimi olmasına rağmen, yani o, da, o dönemlerde Derbi miydi o? Gilera mıydı?
Derbi, derbidir.
Derbi, Derbi Mulhacen.
Derbi, evet.
E, tabii bir İspanyol firması ama Piaggio tarafından satın alınmış hakları.
Tabii.
Mulhacen de ben sonra öğrendiğimde şaşırmıştım. E, Granada bölgesindeki en yüksek dağ sırasının en yüksek tepesi Mulhacen.
Adı. Evet, evet. Aynen.
Değil mi? Öyle bir enteresan bir motordu.
Aynen. Bir de onu eğitmen eğitmenliği sınavında e, Alman <laughs> hocamızın e, olduğu, herkesin bin iki yüz G S'lerle gittiği, e, hem sınavla hem testle hem eğitimin bulunduğu bir grupla da sürmüştük. Onlar çok iyi hatırlar onu. <laughs> İyi hatırlarlar, öyle söyleyeyim. E, çok güzel günlerdi. Umarım izleyici arkadaşlar da e, güzel motorlarla keyif alarak motor sürmeye devam eder.
Evet, yani sen de gördüğüm kadarıyla yeni motorlardan heyecan duyan ve e, bunları bir şekilde ulaşabilen bir arkadaşsın.
Tabii. Evet.
E, umarım daha uzun yıllar sağlıklı motora binersin.
Çok çok teşekkürler. Bu arada davetin için de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kahvaltı oldu.
Sen kalktın gel.
Çok güzel bir sürüş oldu.
<laughs> Ben evden kalktım, her gün neredeyse geldiğim yere geldim.
Evet.
Çok sağ ol geldiğin için.
Evet. Ben teşekkür ederim.
E, bu arada eve de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet.
E, izin verdikleri.
Evet. Hanım, <laughs> hanıma da bunu izlerse çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler Bülent. İyi yolculuklar diliyorum.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşça kal.